Fizik çözer, Metin Çözer'e, Modern Fizikolog'a hoş geldiniz sevgili dostlar. Sevgili dostlar, Gaziantep Prime Kurs'tan herkese sevgiler, saygılar. Evet arkadaşlar, bu bölümde elektriksel potansiyel ve potansiyel enerjiyi göreceğiz. Bu bölümde noktasal yükler için elektriksel potansiyel enerji, elektriksel potansiyel, potansiyel fark ve elektriksel iş kavramlarını bir öğreneceğiz. Düzgün bir elektrik alan içinde iki nokta arasındaki potansiyel farkın nasıl hesaplanacağını göreceğiz. Yükler için, noktasal yükler için elektriksel potansiyel enerji, elektriksel potansiyel, potansiyel fark, elektriksel iş ile ilgili hesaplamalara gireceğiz. Kısmet olursa. Evet sevgili dostum, elektriksel potansiyel enerji. Şimdi güzel kardeşim, birbirinden sonsuz uzaktaki noktasal yüklerin arkadaşlar D kadar uzaklığa, yani sonsuzdan bulundukları konuma getirmek için yapılan işe elektriksel potansiyel enerji diyoruz. Arkadaşlar sistemin elektriksel potansiyel enerjisi K Q1 Q2 bölü D'dir. Bakın elektrik alanda ve elektriksel kuvvette ne vardı? D kare değil mi?
Evet.
Ama potansiyelde arkadaşlar D var. Şimdi bunun nedeni şu. Yapılan iş F çarpı X. Burada işte arkadaşlar kuvvetimiz neydi? K Q1 çarpı Q2 bölü D kare. Burada işte X yerine D gelmiş. Aha D'lerin biri gidiyor değil mi?
Evet hocam.
Evet işte arkadaşlar bundan dolayı görüldüğü gibi potansiyelde paydada D var. Aklınızda şöyle tutabilirsiniz. Kuvvet vektörel bir büyüklük. Elektrik alan vektörel bir büyüklük. Bunlarda 1 bölü D kare geliyor. 1 bölü D kare geliyor. Skaler büyüklüklerde ise paydaya D geliyor. Vektörel büyüklüklerde D kare, skaler büyüklük, elektriksel potansiyel ve potansiyel enerjide de D diyoruz arkadaşlar. Enerji birimi neydi SI birim sisteminde kardeşim? Evet, Joule. Joule. Yüksek sesle söyleyebiliriz. Evet sevgili dostlar, noktasal iki yükün görüldüğü gibi budur. Bunu yapıştırıyoruz. Sevgili arkadaşlar bakın, yüklerin çarpımı pozitifse, bunlar aynı cinsse çarpımları pozitif olur değil mi?
Evet.
Şimdi arkadaşlar o zaman bu sonsuz olursa sayı bölü sonsuz sıfır olur değil mi? Ha, sonsuzda sıfır, bak sıfıra doğru gidiyor. Eğer Q1 çarpı Q2 pozitifse arkadaşlar potansiyel enerji sonsuza doğru azalır değil mi?
Evet.
Sıfıra gider. Q1 çarpı Q2 büyük sıfır. Potansiyel enerji. Eğer 1 artı 1 eksi ise bu sonuç ne olur?
Eksi olur. Evet. Eksi olursa mesela diyelim ki eksi 100'den 0'a. Bak uzaklık arttıkça bu sefer ne yapıyor? Aslında eksi 100'den 0'a gelerek artmış oluyor değil mi?
Evet.
Bu da 100'den 0'a gelerek azalmış oluyor. İşte burada Q1 çarpı Q2 negatif ise diyoruz. Evet dostlar, biraz önce dediğim gibi aynı işaretli iki yükten oluşan, aynı işaretli ise potansiyel enerji pozitif, zıt işaretli ise negatif grafiğini de çizdim. Şimdi sevgili arkadaşlar, eğer sistemde işi dış kuvvetler yapıyor ise dış, o zaman bu yapılan iş pozitif, sistemin potansiyel enerjisi artar. Eğer işi sistem yapıyorsa, yani elektriksel kuvvetler yapıyorsa, burada arkadaşlar dış kuvvetlerin yapması elektriksel kuvvetlere karşı iş yapıldığını gösterir. Sistemin yapması ise işi elektriksel kuvvetlerin yaptığı gösterir. Elektriksel kuvvetlerin iş yaptığı gösterir. O halde arkadaşlar sistem yapıyorsa negatif ve sistemin potansiyel enerjisi ne olur?
Azalır.
Azalır. Örneğin iki cisim artı yüklü ise artı Q1 artı Q1 eksi de olabilir. Artı artı ne yapar? İter. O zaman bıraktığımızda buradaki aradaki uzaklık arkadaşlar artıyorsa bak sistem iş yapıyor. Kendiliğinden bıraktığında buraya gider. Ama bunu buraya getirmek için dış kuvvetlerin iş yapması lazım. Bak dış kuvvetler, burada ise sistem. O halde arkadaşlar yükler aynı cinsse aradaki uzaklık arttıkça potansiyel enerji ne yapıyor? Azalıyor. Biraz önce çizdiğim grafik şu. Ama negatifse artıyor. Yani kardeşim biri artı biri eksi ise bunları bıraktığımızda zaten birbirine doğru gelir. Birbirine doğru geldiği için o zaman potansiyel enerji azalır. Artıyla eksiği birbirinden uzaklaştırmak için bizim iş yapmamız lazım. Bak bu sefer arkadaşlar uzaklık artarken, bak uzaklık artarken D uzaklığı sıfırdayken değil mi? Bir değeri var burada. Evet, uzaklık artarken potansiyel enerji artıyor. Çünkü bunlar zıt yüklü, birbirinden uzaklaştırmak için bizim iş yapmamız gerek. Kısaca işi dış kuvvetler yani biz yapıyorsak potansiyel enerji artar, sistem yapıyorsa azalır. Önemli bir sonuç.
Ne demiş atalarımız? Aynı düzlemde bulunan artı Q, eksi Q, artı 4 Q yükler şekildeki gibi sabitlenmiştir. Buna göre eksi Q yüklü cismin elektriksel potansiyel enerjisi kaç K Q kare bölü D'dir. Şimdi eğer arkadaşlar sistemde birden fazla yük varsa sistemin potansiyel enerjisini, bak sistemin potansiyel enerjisini soruyorsa bunları ikişer ikişer alacağım. Fakat sadece hangi yükün soruyorsa bakın bu yükün diğerleriyle oluşturduğu potansiyel alacağım. Yani sadece eksi Q yükünün potansiyel enerjisi eksi Q çarpı artı Q K eksi Q kare bölü D eksi Q çarpı artı Q, yani artı yazıyorum K eksi 4Q kare mi?
Evet.
Bölü 2D. Bu da sevgili kardeşim topladığımız zaman şu sadeleşir 2 olur. Eksi 2 eksi 1 daha eksi 3 K Q kare bölü D. Peki sisteminki ne olur? Bak şu 1, şu 2, bu da 3. Zaten bu ikisini topladım. Eksi 3.
Evet.
Eksi 3 K Q kare bölü D. Şimdi bundan bunu yapacağım. Artı Q çarpı 4Q bölü 3. K 4Q kare bölü 3. 3 kere 3 9. 4 daha. Ama bu eksi 9 oldu değil mi?
Evet.
Eksi 9 artı 4 bölü 3. O da ne yaptı? Eksi 5 bölü 3. Evet. Bu da arkadaşlar eksi 5 bölü 3 değerini alır. Bu kadar bildiğin toplama çarpma işte. Burada önemli olan şu arkadaşlar. Eğer sadece eksi Q'yu soruyorsa şu ikisini alacaksın. Bundan bunu. Sistemi soruyorsa artı bu. İkişer ikişer bakın. Her birinin ikişer ikişer kombinasyonunu alın. Bu ikisi arasında, bu ikisi arasında, bu ikisi arasında. Bu da sistemin potansiyel enerjisi. Ama sadece eksi Q demişse eksi Q ile diğerlerini çarpıp bölüyoruz. Aradaki potansiyel enerjiyi alıyoruz. Şimdi kardeşim burada ne yapmış adam? Sistemi sormuş değil mi? Diyor ki sistemin elektriksel potansiyel enerjisi su ikisi, bu ikisi artı bu ikisi. Bakın pratik arkadaşlar. K Q kare bölü D parantezinde sadece katsayılarla işlem yap. Eksi 2 çarpı 1 bölü 1. Ne oldu? Eksi 2. Bak D'yi buraya aldım.
Eksi 2 çarpı 3 eksi 6 bölü 1 eksi 6. 1 çarpı 3 bölü 1 artı 3. Ha, şu neydi kardeşim? Eksi 2. Eksi 8 artı 3. Ne yaptı? Eksi 5 Adana. Bu kadar. Şimdi benim babam ne diyor? Sürtünmesi önemsiz yalıtkan düzlemlerinde şekil 1 ve şekil 3'teki 1 ve 3. Yükler arasındaki uzaklık azalırken şekil 2'deki yükler arasındaki uzaklık artmaktadır. Şimdi bunları azaltıyormuşum. Bunu arttırıyormuşum.
Arttırıyoruz.
Güzel. Şimdi bunun kardeşim azalması birbirine yaklaşması mı?
Evet.
Bu eksiyle eksi birbirine yaklaştırmak için dış kuvvetlerin iş yapması gerekir mi?
Evet.
O zaman sistem potansiyel enerjisi artar.
Artar.
Şimdi bu artı ile artı bıraksan zaten uzaklaşır.
Evet.
Yani sistemdeki kuvvet, elektriksel kuvvet iş yapar. Elektriksel kuvvet iş yapıyorsa bunun potansiyel enerjisi azalır.
Azalır.
Şimdi anam babam artı ile eksi bıraksam zaten kendiliğinden bir araya gelir mi? O zaman sistemdeki kuvvet iş yapar. O halde yine azalır. Cevabımız yalnız 1. O halde demek ki arkadaşlar işi dış kuvvetler yapıyorsa dış kuvvetler potansiyel enerji artar. Hani hiç formüle girmeden ha. Hiç formül. Yoksa hani şuradaki formülden kardeşim sistem bak potansiyel enerjisi K Q1 çarpı Q2 bölü D. Eğer burası pozitifse bu azalırsa bura artar. Ama şurası bak pozitif. O zaman bu artarsa azalır. Şimdi şu negatif. Burası negatif. Çarpım negatif. Azalırsa normalde bunun artması lazım.
Evet.
Eksi 5'ten ama eksi 10'a geldi işte.
Onun için artacak.
Onun için yani eksi 5'ten eksi 10'a geldiği için azalmış olacak.
Azalır. Evet.
Evet sevgili dostlar. Böyle biraz daha farklı bir soru. Şekildeki sistemde K noktasından EK kinetik enerjisiyle atılan cisim L'ye kadar ancak gelebiliyor. Güzel. Buna göre başlangıçta kinetik enerjimiz kaç? K Q kare bölü D'dir. Şimdi anam babam bir yayı sıkıştırıyor gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. Yani bakın şurada bir yay tamponu var ve geldi buradaki kinetik enerji şu kadar sıkıştırdı. Bunun başlangıçtaki kinetik enerjisi burada yayda depo edilen potansiyel enerjiye eşit değil mi?
Evet.
Heh. Şimdi arkadaşlar buradaki kinetik enerjimiz potansiyel enerjideki değişime eşit. O da E2 eksi E1. Yani son durumdaki potansiyel enerji. Şu andaki arkadaşlar potansiyel enerjimiz E1. Son durumdaki potansiyel enerjimiz de E2. Cisim buraya geldiğinde. O zaman bu durumda yükümüz ne? Artı 2Q. 2Q çarpı 16 bölü 1. Bak K Q kare bölü D parantezini alıyorum. 2 çarpı 16 bölü 1 ne yaptı? 32. Eksi. İlk durumda 2 çarpı 16 bölü 4. Ne yapar? 2 çarpı 16 32. 32 bölü 4 8.
8,
32'den 8 çıkar.
24.
24 K Q kare bölü D. Bu kadar. Evet sevgili dostlar, şu anda bir noktanın potansiyelini işleyeceğiz ve tanımlayacağız. Şimdi kardeşim artı bir birimlik yükü artı sonsuzdan bulunduğu noktaya getirmek için yapılan işe bu noktanın potansiyeli deniyor. V ile gösteriliyor. K noktasının potansiyeli K, Q çarpı 1. Bak artı 1. Yani yine Q1 çarpı Q2 mantığı var. Ama ikinci yükümüz 1 olduğu için Q çarpı 1 nedir? Q bölü D kare diyoruz. Evet. Q çarpı KQ bölü D kare değil D. Pardon arkadaşlar. Aman ha aman, kafa nereye gitti? Geri gelsin. Demek ki güzel kardeşlerim burada mevzu. Evet, demek ki arkadaşlar artı bir birimlik yükü sonsuzdan bulunduğu noktaya getirmek için yapılan işe bu noktanın potansiyeli denir. Ve potansiyelin birimi kardeşim volttur. Birim yük başına yapılan iş de denir. Birim yük başına düşen elektriksel potansiyel enerji veya birim yük başına yapılan iş. O halde arkadaşlar diyelim ki Q0 kadar bir yükü getirmek için yapılan iş EP ise artı bir birimlik yükü getirmek için işte EP bölü Q0 diye bir ifade de kullanılıyor. Bakın yazarsak yine şu çıkar. Bakın arkadaşlar K Q çarpı Q0 bölü D bölü Q0 ne oldu? Şu yazdığım ifade çıktı. Bu kadar. Evet, görüldüğü gibi muhterem kardeşlerimiz de bununla ilgili bağıntıyı vermiş. Elektriksel potansiyel olsun, potansiyel enerji olsun. Bunlar arkadaşlar nasıl büyüklüklerdir? Skaler büyüklüklerdir. Güzel insanlar. Şimdi skaler büyüklük olduğu için burada arkadaşlar herhangi bir yön sıkıntımız yok. K Q1 bölü D1, K Q2 bölü D2, K Q3 bölü D3. Tabi buradaki eksi ise eksi, artı ise artı. Yani kardeşim direkt bakkal hesabı, cebirsel toplama. Bunun burada oluşturduğu diyelim potansiyel artı 10 volt. İsterseniz artıyı üzerine yazmayabilirsiniz. Artı 20. Bununki de diyelim ki eksi 15. Bildiğin toplama yapıyorsun. 20 artı 10 eksi 15 diyorsun. 30'dan 15 çıkarınca 15 kalıyor. 15 volt. Evet anam babam ne demiş? Aynı düzlemde bulunan olursa yükler şekildeki konumlara sabitlenmiştir. Peki sabitlensin. Artı Q yükünün O noktasında oluştuğu elektriksel potansiyel V olduğuna göre O noktasındaki toplam elektriksel potansiyel nedir? Sevgili arkadaşlar bakın, potansiyel V eşittir K Q bölü D değil mi? Anam babam. Biz sadece bunların katsayılarıyla işlem yap. Bak 1 bölü, zaten K sabit yazmana gerek yok. Q bölü D. Q bölü D'ye V demiş. Bak Q bölü D'ye V demiş. O zaman eksi 4Q bölü 2 de bu açılarla hiçbir işimiz yok. Çünkü elektriksel potansiyel veya potansiyel enerji skaler bildiğin toplama işlemi yapıyorsun. Eksi 4 bölü 2, o da eksi 2 mi?
Evet.
Bak bu 1. 1'e V dedim. Eksi 2. 9 bölü 3. 3. Topla. 3. 1 daha 4. Eksi 2. Aha bu kadar. Artı 2V. Yani 3V artı V eksi 2V ve toplamı verecek. Açılarla falan hiçbir işimiz yok. O da görüldüğü gibi güzel insan 2V oldu. Evet sevgili dostlar, ne demiş? Şekildeki yüklerin K noktasından oluşturduğu elektriksel potansiyel V'dir. Buna göre L noktasındaki elektriksel potansiyel kaç? Şimdi kardeşim bak. Potansiyelimizin genel ifadesi V eşittir K Q bölü D. Sadece bunların arkadaşlar katsayılarıyla işlem yap. Bak 3 bölü 2 şu eksi 2 bölü 1 eksi 2. O zaman bu V dediği işte bakın V dediği çarparsan eksi 1 bölü 2 çıktı mı?
Evet hocam.
Şimdi L noktasındakine bakalım. Bakın 3 bölü 4 eksi 2 bölü 3 eksi 2 bölü 3. O da ne yaptı kardeşim? Şurayı 3 ile burayı 4 ile çarparsan 9 eksi 8 1 bölü ne çıktı? 12. Şimdi güzel kardeşim bu eksiydi, bu artı. O zaman bu V ise sonuç eksi V çıkması lazım. Bu eksi 1 bölü 2. Bak V üssü, buna da V üssü diyorum. V kaç? Eksi 1 bölü 2. Ama bunu taraf tarafa böl. Efendime söyleyeyim şurası 6 kalmaz mı? 6 kalır. Eksi 1 bölü 6. Yani V üssü bölü V eşittir eksi 1 bölü 6. İşte V üssünü çekersen eksi 1 bölü 6 V olur. Buradan direkt istenen üste yazarsan direkt bunu bulmuş olursun. Aha çarptım ve buldum.
Evet arkadaşlar, artı 4Q eksi Q yüklü noktasal cisimler şekildeki gibidir. Buna göre numaralanmış bölgelerin hangilerinin elektriksel potansiyeli sıfır olabilir? Herhangi bir noktada arkadaşlar. Bu bölgede bir noktanın potansiyeli sıfır olabilir mi? Şimdi kardeşim birinin artı birinin eksi değil mi? O zaman 4Q bölü D1 eksi Q bölü D2 eşittir 0 olmalı. Büyüklük olarak eşit olacak değil mi? O zaman bu büyük olduğu için bu da büyük. Bu küçük olduğu için bu da küçük. Yani küçük yüke daha yakın. Şuralarda bir yerde. Buradan 4 birim uzakta olacak. Buradan 1 birim uzakta olacak. Buradan 1 birim alacaksın. Buradan 4 birim alacaksın. Olabilir değil mi? Ama buradan efendime söyleyeyim 4 birim alıp buradan 1 birim alamazsın. Buraya gelmesi imkansız. Yani küçük yüke daha yakın olacak. O halde cevabımız arkadaşlar 2 ve 3 olacak Denizli. Evet, biraz daha böyle arkadaşlar soru kalitesini hafiften arttıralım. Artı 2Q artı 8Q yüklü cisimler şekildeki gibi dengedeyken O noktasındaki toplam potansiyel ve özdeş cisimler birbirine dokundurulup serbest bırakıldığında O noktasındaki toplam potansiyel kaç V olur? Şimdi kardeşim şuradaki uzaklarda bir değişiklik olmaz değil mi?
Evet.
Yani D1, D2 de diyebilirsin, D de diyebilirsin. Şu anda bu ne? 2. Bu ne? 8. O zaman V dediğimde hatta şunları da 1 alıyorum yani. Yani 2 bölü D, 8 bölü D. Yani Q bölü D parantezinin de almış olabilirsin. Hiç önemli değil. Çünkü kıyaslama var, yine onlar ne yapacak? Sadeleşecek. O zaman bunu burada oluşturup potansiyel 2, bununki de 8, 10. Bunları birbirine dokundurursak sevgili kardeşim özdeş cisimler olduğu için toplam yükümüz ne?
10.
10. O halde burada ne kalır? Artı 5'e artı 5 değil mi? Ha, V üssü A 5 bölü 1 5, 5 bölü 1 5. O halde bu da 10. Potansiyel görüldüğü gibi değişmiyor. Cevap Adana. Fakat arkadaşlar elektrik alan vektörel olduğu için açılar değişecek, elektrik alan değişir. Onu söyleyelim. Elektrik alan değişir. Evet yakışıklı kardeşim, marketten 9 voltluk pil alan 3 arkadaşın pilin üzerinde yazan 9 volt değeri hakkında fikirleri aşağıdaki gibidir. Hangilerinin verdiği bilgi doğrudur? Şimdi arkadaşlar bu 9 volt demek şu iki nokta arasındaki potansiyel farkın 9 volt olması demek. Potansiyel fark. İşte bu arkadaşlar potansiyel farkın tanımı nedir? Birim yük başına yapılan iştir. Yani 1 kulombluk yüke 9 joule enerji veren pil anlamındadır. 9 voltluk enerji bir saniyede verir, öyle bir şey yok. 9 voltluk gerilim değeriyle bir saniyede 1 amper, burada direnç olması lazım. Dirence göre arkadaşlar akım değişir. Dirence göre efendime söyleyeyim. Çünkü burada güçten bahsediyor. Güç V kare bölü R'dir. Dolayısıyla direnci bilmemiz lazım değil mi?
Evet.
Ya da I eşittir V bölü R'dir. Yine direnci bilmemiz gerek.
Adı böyle mi?
Yoksa bilemeyiz. Evet sevgili dostlar, bu durumda cevabımız yalnız Tugay olacaktır. Evet sevgili dostlar, bir daha görüşünceye kadar kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın. Modern Fizikolik'te kalın. Videolarımızı beğenmeyi, abone olmayı ve bütün insanlığa duyurmayı unutmayın.